Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ayın 4'ü. Sabah saat şu an 9.45 civarları. Kışın kanat kuyruk ikisi koca danalar vardı. Onlardan bir tane bozkirli dışarı çıkarttık. Kışın hava şartları olsun, kuşun fazla olsun uçuramamıştık. Yeni yeni antrenmanlıyoruz. Geçenlerde de kuyruğu elimde kaldı. Ayağı da yeni basıyor. Ayağı da aksadı. Sinirlendim. Yavrunun birini öldürmüş üst katı komşunun. Tekrardan dövüşmeye çıktığında çaldım tokadı ama biraz bir 3 günlük bir sakatlık geçirdi. Kuş boşaltmış, yeni yeni dolduruyor. Kuyruklarının 3 tanesi de elimde kaldı. Ortadan biraz bir tarafa yakın. Kaldıralım bakalım. Şu saat itibariyle bunu bir kaldıralım arkadaşlar. Şu an yumurtada hayvanımız. Hemen yükselmesi lazım. Yumurtada hayvanımız hala kızgınlığı devam ediyor arkadaşlar yumurtadan dolayı da. Evet. Alır başını gider o. Birkaç fişeğini çekeceğim inşallah. Vallahi kuşumuz geldi de. Gel bakalım. Aferin oğlum ah.